Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Chelsea'nin genç orta sahası Andrey Santos, transfer döneminin son günlerinde menajerler aracılığıyla Fenerbahçe'ye önerildi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Sarı lacivertliler bu teklifi değerlendiriyor ve özellikle orta saha rotasyonunu güçlendirmek adına bu hamleyi önemli bir fırsat olarak görüyor. Andrey Santos, Brezilya'da Vasco da Gama'da gösterdiği performansla dikkat çekmiş, ardından Chelsea'ye transfer olmuştu. İngiliz ekibinde yeterli forma şansı bulamayan genç futbolcu, daha önce Nottingham Forest ve Strasbourg'a kiralık olarak gönderilmişti. Şimdi ise kariyerine yeni bir yön vermesi için Türkiye ihtimali gündeme geldi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Fenerbahçe cephesinde oyuncunun maaşı, kiralama şartları ve Chelsea'nin talepleri masaya yatırılıyor. Resmi bir anlaşma sağlandığına dair henüz kulüpten açıklama yapılmadı. Ancak transfer penceresinin kapanmasına kısa süre kala bu gelişme, taraftarların da ilgisini çekmiş durumda. Hey Fenerbahçe taraftarları, Andrey Santos'un takıma uygun olacağını düşünüyor musunuz? Düşüncelerinizi paylaşın, bizim için çok şey ifade ediyor. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.